Hepinizi saygıyla selamlıyorum arkadaşlar. Malumunuz uzun bir süredir hemen hemen sürekli olabilecek şekilde basın toplantıları yapıyorum. Maksadım şu: buradaki çalışmaları size aktarmak, kamuoyunu bilgilendirmek. Efendim, vatandaşın içerisinde olanı biteni neyse, bizden talepleri neyse onlara aktarabilmek, onlara dönük görüşlerimizi ifade edebilmek. Hasılı bir milletvekili olarak interaktif bir pozisyon alıp basınımızı da sürekli bilgi sahibi yapmak. Derdim bu benim. Elbet siyaset yapıyoruz. Elbette ki yaptıklarımızı anlatacağız. Elbette ki muhalif cenahın doğru olmayan yanlış bilgilendirmelerine de vurgu yapacağız. Yapmamız gereken budur. Bunları da yapıyoruz zaten. Olması gereken nedir peki? Basın cenahında olması gereken nedir? Olanı olduğu gibi yansıtmaktır. Böyle olması lazım değil mi arkadaşlar? Ama maalesef böyle değil. Çok defa ben burada vurgu yaptım. Serzenişte bulundum. Çünkü meslektaşlarımsınız siz benim. Gazetecilikten dolayı insanların efendim bir noksan görmesini, bir nakısa almasını da istemiyorum. Özellikle bu mesleğin çok yüksek bir meslek olduğuna vurgu yapıyorum. Çünkü toplumu bilgilendiriyoruz. Toplum daha iyi hale gelsin diye, noksanlar izale edilsin diye yayıncılık yapıyoruz, gazetecilik yapıyoruz, yazıyoruz, çiziyoruz, ekranlara yansıtıyoruz, aktarıyoruz. Öyleyse olması gereken hakikati yansıtmaktır. Şunu artık kanıksadık, şunu özümsedik, neredeyse artık da tabii bir hal aldı. Önünü arkasını kesip olmayan bir hale evirmeye artık alıştık. Ama bunu da geçen bir hal var arkadaşlar. Bakın, bugün sabahleyin çık kalktım, Interpress'ten gelen haberlere baktım. Benimle ilgili bir haber yapılmış. Televizyonun ismini vermiyorum. Bir televizyon kanalında bir haber yapılmış. Arkadaşlar, haberin içeriğine baktım. Benim şurada bugüne kadar, bakın, dün evvelsi gün değil, bugüne kadar milletvekili olduktan sonra yaptığım bütün basın toplantılarını da alalım içine. Dahasını söyleyeyim. Kamuoyuna dönük nerede ne açıklamam varsa, ne toplantıda konuşmam varsa hepsini de içine koyalım. Hiçbirinde kırıntı misali değinmediğim bir konuyla benim açıklamamı ilintilendirmişler. İlgisi olmayan bir hale getirmişler. Ve ben seyrettim, şok oldum. Ya böyle bir şey olamaz arkadaş. Yani şunu anladım ben. Kes, yapıştır filan benim söylediğim bir konuyla ilgili ilgisiz hale getir eyvallah ama ilgisi olmayan bir konuyla ilgili haber yapılmış ve benim söylediklerim bir başka mevzu üzerine söylediklerimi oraya monte etmişler.
Haber öyle netameli bir haber ki, öyle sıkıntılı bir haber ki arkadaşlar. Benim de yüreğimi acıtan bir haber. Erzurum'da yaşanmış ve hakikaten toplum nezdinde de teneffürle, nefretle karşılanmış bir hadise. En çok ilgilenenlerden birisi de benim. Bakın burada o hadisenin ayrıntısını söylemekten bile yani e, utanıyorum, sıkılıyorum, söylemiyorum. Kamuoyu rahatsız olmasın diye. Bu kadar sıkıntılı bir haber. Bununla ilgili hiç söylemediğim, hiç hiç değinmediğim bir halde getirmişler, haberi öyle bir hale çevirmişler ki sanki ben o konuyla ilgili izah yapmışım, açıklamada bulunmuşum gibi kesmişler bir yerleri, yapıştırmışlar. Arkadaşlar pes dedi. Yani mesleğim adına utandım, sıkıldım. Ve tabii ki bu haberi yapanları aradım. Genel yayın yönetmeni başta olmak üzere ilgililerle görüştüm. Onlar da bir mahcubiyet ifade ettiler. Ama olmaz kardeşim ya. Böyle bir şey olur mu ya? Sadece bu mu? Değil. Manşete atıyorlar, manşet. Yani kesip biçip atıyorlar. Grup başkan vekilimiz Mahir Bey'le ilgili. Ahmet Hacı Ahmet Özdemir. Bizim Konya milletvekilimiz. Efendim İstanbul milletvekilimiz Ahmet Bey'le ilgili, benimle ilgili. Ya arkadaş peki biz bir şey söylemeyecek miyiz? Yani biz burada bir şey ifade ederken ya burasını keser, yapıştırırlar, ondan sonra aleyhimize kullanırlar mı diyeceğiz? Böyle bir şey olur mu ya? Yani söylediğimizi bütünüyle verseniz hay hay al başın üstüne koy. Yok böyle bir şey ya. Herkese dönük böylesine linç girişimi. Ayıptır. Yani kamuoyuna hakikaten gazeteciler adına çok sevimsiz bir resim sunuyorsunuz. Kim yapar yapsın. Çok açık söylüyorum. Kimden gelirse gelsin. İnsanların izzetine, iffetine, haysiyetine, şahsiyetine dokunmayacaksınız kardeşim. Gazetecilik bu değil. Ben buraya geliyorum çok açık. Bakın burada meclis televizyonu var, diğer televizyonlar var. Çekim yapıyorlar şu anda. Bütün televizyonlar şu anda karşımda çekim yapıyorlar. Hepsinin efendim kayıtlarında var söylediklerimiz. Ama sen alıyorsun bir kısmını çıkarıyorsun. üç beş saniyelik bölümünü yayınlıyorsun. Sonra linç ettiriyorsun topluma. Olmaz bu ya. Bu mu gazetecilik? Oysa biz hep söyledik. Siz biliyorsunuz işte dün Türk Basın Birliği'nin kuruluşunun doksan ikinci yılıydı. Onunla ilgili vurguda bulundum ben burada. Ve yine dün onu gerekçe koyarak bir ecnebi televizyona, bir ecnebi gazeteye tenkit getirdim burada. Ya gazeteci kardeşim elbette ki yorumda yapacak, elbette tenkit edecek, eyvallah. Kim buna ne demiş ya? Bu çok doğal bir şey. Ama bağlamından koparmadan hakiki veçesiyle yapacaksın. Öbür türlü oldu mu sahibinin sesi durumuna düşüyorsun. Kimse de itibar etmiyor. Ama ne oluyor? Şimdi sosyal medya diye bir mecra var. Oraya kesip yapıştırıp atıyorlar. Sanki toplumda hiç ilgin olmayan pozisyona seni sokuyorlar ve linç ediliyor. Olmaz bu.
Bu, bunun adı vicdansızlık. Bunun adı merhametsizlik. Böyle bir şey olur mu? Bu yayıncılık değil. Bu edepsizlik. Bu insana düşmanlık kardeşim. İnsana düşmanlık. Bırak siyasetçi ya, ben bir insanım ya. Böyle bir şey olur mu ya? Ne adına buraya gelip ben sizinle konuşuyorum? Niye gelmişim ben? Bakın ben bugün gelmişim size basın toplantısı yapıyorum. Niye yapıyorum ben bunları? Size bilgi vermek için yapıyorum. Ama siz bunu alacaksınız. Olmayan bir hale çevireceksiniz. Yani ben mesela şunu söylüyorum arkadaşlar. Kırıntı misali böyle ucundan bir ilgisi olsa haberle eyvallah ya hiç değilse bu tarafını almış. Bakın önünü arkasını kesip yapıştırdıkları haberlere bile artık bir şey demiyoruz. İlgisi olmamasına rağmen. Ama bu defa yapılan ne biliyor musun? Ya arkadaş yani zırnık ilgisi olmayan bir hal ya. Ayıp ya. Öyleyse bir gazeteci olarak söylüyorum arkadaşlar. Herkes kendine çeki düzen versin. Günahtır. Bu mesleği hak, hakikaten yapanlara yazıktır. Bu meslekten efendim ailesinin maişetini geçi, e, temin edenlere yazıktır. Geçinenlere yazıktır. Günahtır. Olur mu? Ben biliyorum burada işte siz çok saygıdeğer insanlarsınız. Emek veriyorsunuz, haber yapıyorsunuz. E burada İhlas Haber Ajansı var. Çoksa Anadolu Ajansı, Haber Ajansı var. Gazeteci kardeşlerimiz var. İşte burada çok sayıda gazeteci var. Ben size saygım sonsuz. Ama ya böyle olmaz. Nedir? Efendim seçim sürecine girmişiz. Öyleyse AK Parti'ye dönük yıpratıcı haberleri artıralım. Gerçek değil, hiç umurlarında değil. Ya arkadaş bu toplumun vicdanı bunları kabul etmez. Siz bunu ne yaparsanız yapın. Bunlar onların zihin haritasına gider çarpar geri döner. Ama ben de bir gazeteci olarak diyorum ki yapmayın bunu. Bunu yapmayın ki saygınlığımız aşağıya inmesin. Yazık. Yani bir gazeteyi insanlar eline aldığında ya da bir televizyon ekranına karşısına geçtiğinde haberi seyrederken ya bu gerçek mi değil mi diye istifham, şüphe duymasın insanlar. Doğrudur desinler. Gazete yapmışsa bu, bu televizyondan böyle bir haber sadır olmuşsa doğru, doğrudur dedirtebilmek maharet budur. Bunu yapın ya. Öyleyse arkadaşlar bakın bir daha söylüyorum. Şurada eğer maksat şuysa altın çizeyim. Efendim biz bu milletvekillerine dönük bu tür haberler yapalım, yıldıralım. Bunlar da buralarda olmasınlar. Dolayısıyla meydan bizim arzu ettiklerimize kalsın. Asla. Bir adım geri atmam ben. Çünkü benim davam hak davası. Benim davam millet davası. Millet adına ben buraya gelmişim. Bu benim en doğal vazifem. Geleceğim hakikatleri aktaracağım ben. Eğer dert buysa ben vazgeçmem bu işte.
Söylediğim gibi artı benim bir başka derdim gazetecilik. Mesleğim benim ya. Ben bu işi yapıyorum. Sürekli basın kartı sahibiyim. Böyle bir şey olmaz. Öyleyse bu mesleğin onurunu, izzetini, iffetini korumak da benim vazifem, görevim. Öyleyse kim ki yalan haber yapıyor, kim ki çarpıtarak hakikatle ilgisi olmayan hale çeviriyorsa onlar bu mesleğe ihanet ediyorlar demektir. Onları telin ediyoruz, kınıyoruz ve millet bilsin bunları. Bilsin. Böyle bir şey olur mu ya? yirmi yıldır bakın iktidar ediyoruz biz. İktidardayız yirmi yıldır. Bizim cenahtan böyle bir şey sadır olmaz. Çünkü biz biliyoruz ki insansa mübarektir. İnsanın böyle yüreğini kıracak, gönlünü dağıtacak bir hal üzere olmamak lazım. Yalan haberle nereye varacaksınız ya? Basın özgürlüğüne sonuna kadar sahip çıkan bir anlayış ifade ediyoruz. Basın mensuplarının saygınlığına sonuna kadar sahip çıkan bir anlayışı ifade ediyoruz. AK Parti olarak söylüyoruz. Asla bir gazeteci aleyhimize haber yaptı diye o gazeteciyi darp etmek gibi bir yaklaşımımız asla olmadı. Dün ben burada söyledim. C H P Gençlik Kolları Mersin'de bir yerel gazeteyi basıyor. Niye? Aleyhlerine haber yaptığı için. Bizden böyle bir şey olmaz. Olmamalı. Tenkit ettim dün, değil mi? Gazeteciler elbette haber yapacaklar. Hakikati dillendirsinler. Hakikati. Ayıp. Böyle söyledim ben. Ama gazeteci, gazete basmak, gazeteyi efendim kapatmaya dönük bir girişimde bulunmak bize uzak yakın ilgisi olmayan şeyler. Kime ait? C H P anlayışına ait. Örneğini verdim. Daha yakında iki gün önce yaşandı Mersin'de. Bunu kim yapar? C H P yapar. Ben yapmam. Biz yapmayız. Ayıp. Dolayısıyla arkadaşlar, ez cümle şunu söylüyorum. Bizimle ilgili gerçekle uzak yakın ilgisi olmayan haber yapan, Erzurum'da yaşanmış çok böyle nefret uyandıran bir hadiseyle benim söylediklerimi ilintilendirip hiç ilgisi olmadığı halde sanki o işle ilgiliymiş gibi haberleştirenler sahici gazetecilik yapmıyorlar. Ve onlar bu topluma da saygı duymuyorlar. Toplumu yanlış bilgilendirdikleri için, toplumun efendim zihnini ifade ettikleri için aslında topluma karşı da saygısızlık yapmış oluyorlar. Sadece bana değil. Öyleyse şunun altını çiziyorum ve bir istirhamda bulunuyorum. Sizden, gazeteci kardeşlerimden. Allah aşkınıza cenahın neresi olursa olsun, siyaseten nerede konuşlanmışsa konuşlansın hiç önemli değil. Hiç kimseye karşı gerçeğin dışında, söylemediklerinin, söylediklerinin dışında bir kayıt düşmemek lazım. Düşmeyiniz diye özel ricam var, talebim var. Saygılar sunuyorum. Soru varsa alırım.
Tamam.